Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Frank'i çıkardım. Tabi hile, yani hile demeyelim de çözüm diyelim. Bir yolla Frank çıkardım arkadaşlar. Bizim Crow'umuz var. Hani güzel karakter olarak enderleri saymıyoruz ve süper enderler. Sprout, Crow, Edgar, başka bir şey yok. Bir de Frank çıktı destansı. Tabii ben bunu hile demeyelim de buna çözüm diyelim arkadaşlar. Bu arada size söylediğimde 6000 videoyu çektiğimde 6000 kupa, 6000 kupaydım. Şimdi 7407 kupayım arkadaşlar. Emzi almak üzereyim şu anda. Bakın arkadaşlar, buradayım. 8000 kupaya çok yakınım. Zaten 8000 kupa alacağım arkadaşlar. Şimdi ben dükkana girdim arkadaşlar. Bak, dükkana girdim, kaynaklar, sonra en sona geldim. Ben Mr. P çıkmasını istiyordum ama çıkmadı. Ya buraya Land yazıyorsunuz arkadaşlar. Böyle Land yazıyorsunuz ya da ama sonra gire basıyorsunuz. Ben böyle yaptım. M P nokta R. Ben Mr. P çıkmasını istiyorum ama çıkmadı. Sonra gire bastım. Geldim. Buradaki mega kutuyu açtım. Mega kutudan 6 yazdı. Ay, 7 yazdı. Tabii bir tane aksesuar verdi. Aksesuar verdi. Bakın arkadaşlar. Ay, hangisine vermişti? Herhalde <laughs> evet arkadaşlar, boya verdi aksesuarı. Ardından da Frank verdi. Ben onunla tek hesaplaşmada oynadım. Birinci oldum. 6 kişi öldürdüm. 6 kişi. Bir de yüküm 12 idi ha arkadaşlar. Çok iyi. Arkadaşlar, kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, 8 bitli kupa kastığımda ki şeyde de ismi neydi? Orada da yorum bir sürü vardı. ID'ni ver falan, ID'mi ver falan diyordunuz. Ben de oraya tamam yazdım arkadaşlar. Kısa süre içerisinde vereceğim size. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok güzel hatta arkadaşlar, sizinle bir el oynayalım mı? Evet, oynayalım ya. Arkadaşlar, sizinle bir el oynayalım. Frank'le Abbas gibi gidiyoruz arkadaşlar. Sizinle bir el oynayabiliriz. Ha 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 ha. Arkadaşlar, bu arada ama o kadar güzel ki. Gel. Hoppala hoppala. Onu alma. Onu alma Kardo. Onu alma. Benim lan o.
Kaçma. Ah, kaçma dedik. Kaçtı. Çünkü arkadaşlar bir de Frank o kadar güçlü ki. Gel seni bir dondurayım. Kaçma. Gel. Hop. Ve arkadaşlar bunu da öldürdük. Evet. Arkadaşlar çok efsanevi öldürüyorum. Ben buradan Leon falan beklemiyordum arkadaşlar. Mr. P bekliyordum. Mr. P'yi de neden seviyorum söyleyeyim mi? Hem uzağa atıyor biraz hem de duvarın üstünden atıyor ve çok güzel atıyor. Bir de onu ben öyle şeklini falan seviyorum arkadaşlar. Ah, dur ayıcık. Evet, sizi şöyle bir donduralım ve arkadaşlar bu kadar. Çözüm bu. Bir numarası. Arkadaşlar size demiştim 20 like gelsin bu videonun yeni serisini çekeceğim arkadaşlar. Bir de 20 like gelene kadar ben Emz'e geleceğime söz vermiyorum ama geleceğime eminim, söz vermiyorum. Tamam arkadaşlar, hadi bay bay. Yine söylüyorum, kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve öpüyorum. Bay bay arkadaşlar.